Fethiye Belediyesi Zabıta Müdürü Sadık Bağlan, bir yedi Eylül tarihleri arasında kutlanan Zabıta Haftası kapsamında açıklamalarda bulundu.
Merhabalar. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Zabıta Teşkilatı bin sekiz yüz yirmi altı yılında kurulmuş. O yıldan beri e, halkımızın huzur ve sükununu sağlamakla e, görev icra etmektedir. E, yüz doksan sekizinci yılını kutluyoruz bu yıl. Fethiye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak da e, Fethiye halkımızın e, rahatı için, e, huzuru için, e, sağlığı için e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tüm Türkiye'de görev yapan zabıta arkadaşlarımın ve müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlarımın haftasını kutluyorum. Fethiye halkına saygılar, sevgiler sunuyorum. Bizlere yardımcı olmalarını rica ediyorum. Fethiye hepimizin, Fethiye için ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yapıyoruz. Yanlışlarımız olabilir, hatalarımız olabilir. Bizi arayabilirler. Her konuda bize serzenişte bulunabilirler, yol gösterebilirler. Biz her şeye hazırız, açığız. Teşekkür ediyorum.